Anadolu'nun en iri köpek cinsleri arasında yer alan Aksaray Malaklısı cinsi ve Anadolu Kaplanı olarak da bilinen Mızrak, Ocak ayında geldiği Kuvayi Milliye Müzesi'nde hızla büyüyor.
Müzeden çok ziyaretçisi var mızrağın.
4 aylık olan ve kendisine özel olarak yapılan kulübede büyüyen Mızrak, veteriner tarafından düzenli olarak kontrolden geçiriliyor. Yetkililer veteriner gözetiminde Mızrak'ın kilo fazlası olduğu için özel diyetle beslendiğini, daha az yemesinin sağlandığını kaydetti. Kuvayi Milliye Müzesi'nde tellerle çevrili alanda oyunlar oynayan Mızrak, hırsızlar tarafından çalınma riskine karşı sıkı şekilde korunuyor. Mızrak'ın bulunduğu alan kafesle çevrilirken kafesin üst kısmına ise özel olarak jiletli tel döşendi. Kuvayi Milliye Müzesi Müdürü Aytekin Yılmaz, "Mızrak müzemizi hırsızlardan koruyacak, şimdi biz Mızrak'ı hırsızlardan koruyoruz" dedi.
Evet, kendisi müzemizi hırsızlardan koruyacak. Şimdi mızrağı hırsızlardan koruyoruz.
Gezme alanının da olduğu 1,5 metreye 1,35 metrelik kulübesinde hayatından oldukça memnun görünen Mızrak'ın sağlık kontrollerinin düzenli olarak yapıldığı bildirildi.